Bolu'da koronavirüsle mücadele kapsamında getirilen tam kapanmada polis ekipleri D100 karayolu üzerinde kurulan uygulama noktasında denetimlerini sürdürüyor. Ankara ve İstanbul arasında önemli geçiş güzergahı olan D100 karayolu üzerinde kurulan uygulama noktasında özel araçlar ve şehirler arası otobüsler tek tek denetleniyor. D100 karayolunu kullanan bazı sürücülerin uygulama noktasını gördükten sonra arayollardan kaçtığını belirleyen İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri mahalle aralarında da uygulama noktası oluşturdu. Sürücülerin Karacaağaç mevkiinden kaçtıklarını tespit eden ekipler kurulan uygulama noktasında kaçan araçları tek tek durdurdu. Yapılan kontrollerde sokağa çıkma izni olmasına rağmen araçlarında eksiklikler olduğu için uygulamadan kaçanlara ceza kesildi.
Hemen alabilirim. Karacaağaçlıyım.
TC TC.
306 552. Bir de kayınlam rahatsızlanmış. Ambulans çağırdık. Ambulansta da bilgilerim var.
Bahattin Vanlıoğlu.
Evet.
Doğum tarihi günü
17.8.1960.
Pancar Kooperatif.
Muayene çekmeniz yok mu? Yok yok. Tamam.
Seyahat belgeleriniz. Ömer çektiyse.